Gidin lan. Allah Allah. Sami. Yem kaydan kaydana.
Ne? Ama yenikle bol oldu
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Akşam e, güneş batımında köpeklerimize bugün yemek dağıtacağız. Şimdi tek tek yine yerlerine bağlıyoruz. Yemeklerini dağıtıp günümüzü bitireceğiz. Köpek sayımız oldukça çok arkadaşlar. Yaklaşık bir tona yakın e, sakatat veriyoruz. Güzel kaliteli iki tane dişi. Gel, gel. Evet, görüyorsunuz on numara bir safkan dişi. Altın dişi. Al kızım gel, gel, gel. Kara yılan. Kanun. Evet, Karadağ. Yukarıdaki parça arkadaşlar.
Telefon arası küçük olmuyor.
Bozayı. Hepsinin tabii ki isimleri var. Hepsi mikrocipli, kimlikleri mevcut. Prosedür neyse hepsini uygun bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu köpeğimin de ismi Yaman. Şu anda on bir aylık. Yeni yetiştirdiğim köpeklerden biri. Gayet fizik, anatomisi falan çok iyi, kuyruk tutuşu. Yine bizim kara kırçıl köpeklerimizin ırkından. Evet, burada da kara pençe var. Kara pençe. Hemen yukarısında kaliteli bir dişi var. Camba. Bu da Pars'ın oğlu Barut. Bu da daha bir buçuk yaşlarında genç bir hayvan. Evet, burada Samutay var. Yaklaşık bir metreye yakın, yüz kilonun da üzerindedir arkadaşlar. Burada da yine mükemmel bir ikili var. Asi dişi ve oğlu Pala. Pala. Bunlar da çok kaliteli köpekler. Bu da yine yet-, yeni yetiştirdiğim, e, boz bir erkek. Kaliteli bir köpek. Bu da daha gençlerden. Güzel safkan bir erkek. Bunun da anatomisi, post yapısı falan çok güzel arkadaşlar. Bu da yine yeni yetişenlerden. on on bir aylık çakal dişi. Burada da yine kara kırçıl bir dişimiz var. Orada da yine öyle. Yemek saat olduğu için biraz, e, hayvanlar hareketlendiler.
Yemek saati olunca hepsini böyle tek tek bağlıyoruz arkadaşlar. Çünkü yemek saatinde kavga ediyorlar. Evet, bu alan damızlık alanımız. Şimdi tabii dışarıda da bizim köpeklerimiz var. Akbaşlarımız var. E, kafeslerde var. Artı aşağı ahırda sürüye giden köpeklerimiz var. Köpek sayımız oldukça bayağı yoğun arkadaşlar. Hemen hemen Türkiye'de en çok köpek sayısı olan çiftlikte diyebiliriz Altın Kangal Köpek Çiftliği'ne. Evet, biraz da dışarıdaki e, köpeklerimize bakalım. Kafeslerde, akbaşlarımıza vesaire doğum yapan dişilerimiz var. Bu karşı taraflar doğumhaneler arkadaşlar. Orada da şu anda içeride kapalı kapılarda e, doğum yapan dişilerimiz var. Yine aşağı tarafta da doğum yapan yerlerimiz var. Orada da doğum yapan dişilerimiz var. Aşağı tarafta akbaş çoban köpeklerimiz var. Evet, her dişi bu da.
Hera dişi damızlığı çok üst düzeyde kaliteli bir köpek. Yanında Pala. Onun yanında Asi dişi. Evet, burada da Saruhan var. Yine yanında boz bir genç erkek var. Burada yine iki tane yaşlı ihtiyar safkan köpeklerimiz var. Gördüğünüz gibi bir erkek bir dişi. Burada yeni yetiştirdiğim genç iki tane dişi var siyah. Biri Karapençe'nin kızı, biri Pars'ın kızı. Burada da yine bir on aylık erkeğimiz var. Burada yine bir yeni yetişen dişimiz var. Evet, burada yine safkan bir erkek var. Alanko dediğim ismi. Burada da Sharon'un yavruları var. Sürüye giden iki tane sarı, bir erkek bir dişi. Bunlar da sürüde bayağı aktif olacaklar yazın inşallah. Burada da Mega'nın kızları var. İki tane, iki dişi Mega kızları. Şu anda üç buçuk aylık falan oldular. Bunlar da çok güzel olacak. Evet. Burada da akbaşlarımız var arkadaşlar. Zaten ee, bundan önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Çiftliği sürekli gösteriyorum size. Hani hep aynı şeyleri de göstermeyi istemiyorum aslında. Yani malzeme çok, çekilecek köpek çok. Buradaki yaşam tarzımız çok ama hem biraz işlerden dolayı zamanımız olmuyor. Hem de sürekli aynı şeyleri, yani insanlar sürekli dönüp dolaşıp aynı şeyleri atıyor. Biz de aynı şeyleri atmayı pek sevmiyoruz. Ee, usandırmamak lazım. Aynı şeyleri dönüp dolaşıp sizlere sunmaya gerek yok yani arkadaşlar. Evet. Şimdi köpeklerimizin yemeklerini dağıtacağız. Bana müsaade arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yine zaman zaman size video atarım. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.